N T V Spor. Son iki maç üç gol, Falcao'nun sırrı. Milliyet gazetesinin haberine göre, Galatasaray, Kayserispor'u deplasmanda üç sıfır mağlup etti ve şampiyonluk yolunda kritik deplasmanda üç puanla dönmeyi başardı. Galatasaray'a galibiyeti getiren golleri Falcao ve Onyekuru iki kaydetti. Fatih Terim, Kayserispor maçında dört dört ila iki taktiğiyle sahaya çıktı ve forvet hattında Falcao Mohamed ikilisine görev verdi. Mohamed oyundan çıktığı ana kadar etkisiz bir görüntü sergiledi. Galatasaray'ın golcülerinden Radamel Falcao bin dokuz yüz seksen altı doğumlu, Mostafa Mohamed ise bin dokuz yüz doksan yedili. Mohamed'in on bir yaş büyük olan Falcao'nun Mısırlı oyuncuya deneyimlerini aktarması büyük takdir görüyor. Mustafa'nın da öğrenmeye ve kendini geliştirmeye çok hevesli olduğu belirtiliyor. Yoğun bir çalışma dönemi geçiren, sabahları güne fitness ile başlayıp antrenmanları kaçırmayan Kolombiyalı golcü böylece ligin final periyoduna hazır olarak girdi. Radamel Falcao ise Demir Grup Sivasspor maçının ardından Kayserispor'a da gol atarak yükselişini sürdürdü. Kolombiyalı golcü bu sezon Spor Toto Süper Lig'de on iki maçta sekiz gol attı. Sakatlığı sonrasında bir süre görev almadan yedek kulübesinde yer alan, ancak Sivas ve Kayseri maçlarındaki golleriyle muhteşem bir dönüş yapan Radamel Falcao'nun sırrı belli oldu. Yüksek maliyeti ve sakatlıkları ile sürekli gündem olan, devre arasında Abday gitmesi beklenen ve istenen Kolombiyalı forvetin, Galatasaray'da kalmak istemesindeki gerçek hedefin iki bin yirmi iki Dünya Kupası olduğu ifade edildi. otuz beş yaşındaki forvetin, Kolombiya ile birlikte bu şampiyonaya katılarak final yapmayı amaçladığı dile getirildi. Falcao'nun bu nedenle emeklilik yaşama niyeti yok. Tecrübeli golcünün bir diğer motivasyon kaynağı ise Galatasaray'a borcunu ödeme isteği. Taraftarın sevgisi ve kulübün fedakarlığı nedeniyle Falcao'nun sarı kırmızılılara borcunu ödemek için çok istekli olduğu dile getirildi. Radamel Falcao'nun müthiş dönüşünde kendisinin profesyonel yaklaşımı kadar, teknik direktör Fatih Terim'in de rolü çok büyük oldu. Kolombiyalı, yüzde yüz hazır olmadan sahaya sürülmedi. İyileşmesine rağmen haftalarca kadroya bile alınmadı. Terim, ne zaman tam olarak kendini hazır hissedersen o zaman oynarsın, diyerek, futbolcusunun üzerindeki baskıyı azalttı. Radamel Falcao'nun müthiş dönüşünde kendisinin profesyonel yaklaşımı kadar, teknik direktör Fatih Terim'in de rolü çok büyük oldu. Dikey çizgi.